Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery.
Evet dostlar, yeni bir Clash of Clans videosuna tekrardan hoş geldiniz. Bugün ee, Legend saldırılarına devam edeceğiz ama skor çok kötü. Skor neden çok kötü? Tekte kaldık. Çok risk aldım. Risk alınan yerlerden de aldım. O yüzden tekte kaldım. Biraz daha risk almadan devam etmemiz lazım. Ordumuz gördüğünüz gibi bu şekil. O Zeppelin işini bıraktık. Zeppelin işini artık ne bileyim yani. dört tane büyüyü harcamak ve bir tane şifa askerlere bırakmak ee, çok şeyime gitmeye başlamıştı, zoruma. O yüzden bayağı bir zorluyordu bizi. O işi bıraktık. Şimdi en sevdiğim düzen geldi. Bu düzen çok popüler bir düzen ama bu düzenin artık içinden geçmeyi biliyorum yani. Hemen size onu uygulamalı göstereyim şu anda. Şimdi kraliçe ne tarafa kaydı? Bu o tarafa kaymaması lazım kraliçenin. Ben diğer tarafta yürümesini istiyordum ama bir bekleyelim bakalım. Hemen şeyi patlattık. Bu e, buzu attık oraya. Daha bir dakika. Kraliçe tekinsiz işler yapıyor. İçeri gir. Girecek de naz yapıyor. Arada yapar böyle. Yapma be. Neyse. Tazı mı var? Ne var klan kalende? Umarım tazı yoktur. Şimdi bir tık zora, zora düşecek işler. Benim asıl amacım oradan dalmak değildi. Şurayı bir dondur dondur dondur. Kraliçe ölecek. Kraliçe ölecek ya. Neyse. Yine videonun şansına trollendik yani. Trollenmesek olmaz zaten. Çarpılırız trollenmesek anasını satayım. Dal dal dal. Benim amacım oradan dalmak değil normalde de. Kraliçe oraya gitti yani. Dünden beri kaç defa fullledim normalde bu düzen bizim klanda kullanılıyor. Bu düzeni. Şurada bir korucuya basalım. Kral hızlansın. Şurada bir, bir şifa daha attım. Taktik avcıyı bir kes abi. Bakın mesela bu binicilerin buraya gitmemesi lazımdı ama gittiler işte. Etkenler etkenler.
Bu düzeni biraz geliştirmiş bu adam. Normalde böyle değildi bu düzen. Biraz geliştirmiş bu eleman. İyi de yapmış aslında. Ha. Bizi bayağı etkiledi bu düzeni değiştirmesi. Yani şu kısımda bir değişiklik vardı herhalde. Çünkü kraliçe içeri girmedi orada. Yine güzel bir yüzde alacağız. Bayağı madencimiz var ama süreden dolayı alamayız. Aynen, süreden dolayı alamayız. En azından yüzde aldık. Yani iki tane tekte kalmak cidden çok kötü ya şu beş bin üç yüz seviyelerinde. Bayağı yoracak o bizi artık. Bilmiyorum. Düzeni de o kadar iyi değil. Düzenler zaten tek vermiyor. yüzde seksen dokuz artı otuz kupa falan aldık herhalde. yirmi dokuz aldık anasını satayım. Ne otuzu. Neyse hemen diğer saldırıya geçelim. Evet dostlar, hemen moral bozmadan ikinci saldırımıza geçelim. İnşallah daha güzel bir rakip gelir. Evet. Aslında çok güzel bir rakip geldi ama biraz da bizi zorlayacak bir rakip geldi. Tam içeride köy binası. Ondan dolayı bizi biraz zorlayabilir. Oo, iki tane güdümlü çıktı oradan. İki tane şifacı hayatta demek yani. Kraliçe içeri girmeyecek misin? Girer diye tahmin ediyorum ama girmedi. O zaman şuradan girecek. İyi girdi. Abi of, çok uğraştırıyorsun kraliçe ya. Bu kadar uğraştırmaması lazım. Ne yapıyor böyle bu ya? Ne yaptığını bilmiyor bence kraliçe. Yine tüm savaş sat, satılmış gibi hissediyorum yani şu anda. Ee, şuradan şunları atacağız. Şuradan verdim madencileri, hadi bakalım. Arkasına koruyucu, şampiyon, biniciler, bir tane öfke, bir tane şifa. Şuraya bir tane dondurma. Kraliçe iş yapar gibi duruyor ama bakalım. Şurada bir tane öfke daha. İçeri girin abi. Girdiler. Çok güzel. Ve şurada bir tane daha şifa attık mı bu köyü fullledik gibi duruyor. Hayır hayır hayır, şampiyon gitme, şampiyon gitme. Çok güzel.
Çok güzel abi. Şampiyon gitmedi. Köyü fullledik dostlar. Köyü bence güzel fullledik. Yani benim amacım normalde kraliçeyi şu köşeden taktiğe kadar yürütüp kral da buradan önünü açmaktı şu duvarın. Yani böylece bütün ordu ortaya gitmiş olacaktı ama yine ordu şaşmadı, ortaya gitti. Köyü de fulllemiş olduk. Hızlı bir fullemeydi. Gayet güzeldi. Hemen üçüncü saldırımıza geçelim. Evet dostlar, hemen hızlıca üçüncü saldırımıza geçelim. İki tane daha kırk atmam lazım. iki yüz kırk civarı falan kapatıyorum o zaman kupayı. Ancak kurtarır iki yüz kırkta yani. Düzenden bir iki yüz yirmi iki yüz otuz alırlarsa öyle kurtarırız. Hemen şuradan bir yürüyüş yapalım. Tamam, kraliçemizin önü açıldı gibi duruyor ama bakalım. Kraliçeyi iki dakika boyunca yürüteceğiz dostlar. Aynen öyle, kraliçemizin önü açıldı. Hatta şuradan da açalım da şeye kadar gitsin, kaya sıçar'a kadar. Şurada bir öfke. Biraz hızlansın. Süre de çok önemli. Bir tane kelle avcısı. Kes kraliçe, barbar kralı çok güzel. Tam böyle range'ine girmeden kesiyor. Şimdi iki dakika altına girdik. Bir tane daha öfke attım. Bir balon. Bir tane daha duvar kılıcı. Kraliçe ne taraftan yürüyecek? Kraliçe tamam. Sağ taraftan yürüdü. Hemen şuradan tüm orduyu veriyoruz dostlar. Bilgisayarda çok hızlı olamıyorum. Onun bir e, dezavantajı var. Şunu bir dondur, şunu bir dondur. Klan Kalesi'nden de mega minyonlar çıktı. Hiç problem değil. Kraliçe çok güzel belediye binasını kesmeye çalışıyor. Özel yeteneğini kullandık. Kes, kes kraliçe orayı. Çok güzel, kesecek, kesecek. Aynen öyle. Şurada bir şifa daha attım bütün orduma. Büyük koruyucumun özel yeteneğiyle bu işi hallederim diye düşünüyorum ama sürede biraz sıkıntıdayız. Kraliçemiz hayatta. Kaya sıçarı da kesiyor, harika. Ama dediğim gibi sürede hala sıkıntı çekiyoruz. Şurada büyük koruyucuya bastık. Sürede sıkıntı yok. Tamam, sürede sıkıntı yok. Fullledik gibi duruyor ama elimle mikrofona çarptı, kusura bakmayın. Kraliçesi var. Rakip kraliçe var. Şampiyonumun özel yeteneği duruyor. Şuradan temizlikçi askerleri atalım. Temizlemeye başlasınlar. otuz saniye kaldı. Son kısma girdik artık. Şampiyonun özelliğiyle alacağım geri kalanı. Savunmaları yıksın.
Hop. Çok güzel. Tertemiz bir üçlük. Gördüğünüz gibi yani bir taraftan başlayıp bir tarafa kadar kesip kenardan da kralla e, o kulübeye atarsanız, neydi onun adı ya? Hep adını unutuyorum, bir bakalım adına. Uçan kışla. Uçan kışla atarsanız böyle güzel bir taktik oluyor. Hemen diğer son saldırımıza geçelim. Evet dostlar, hemen e, son saldırımıza geçelim. Şöyle skora baktığımızda iki yüz dört iki yüz kırk dört ile kapatmış oluruz. Ne çok kötü ne de çok iyi. Tam orta yani. iki yüz yirmi falan defansla versek yirmi kupa bize kalır da. O zaman da nasıl kupa kasacağız işte. Şimdi çok kötü bir düzen geldi. Bunu fullleyemeyeceğiz gibi duruyor. Şu taktik avcının oradan mı da alsam, belediye binasının oradan mı? Ee, bence taktik avcının oradan da alalım. Sevmedim bu düzeni ya. Bir aralar bu da metaydı da sonradan bu hızlı bir düşüş yaşadı bu düzen. Bakalım şöyle dalıyoruz dostlar. Ölme kraliçe, ölme, devam et. Çok güzel. Büyük koruyucu da güzel vuruyor kraliçeye ya. Normalde o kadar vurmuyor ama kraliçeyi sağlam yerleştiriyor. Bir tane şifacımız gitti. Şuradan bir tane birinci atalım. Hava savunmasının gitmesi lazım. Bizi çok rahatsız ediyor. Bir tane daha gitti. Şimdi dostlar tam şuradan tüm orduyu salacağım. Tekte kalabiliriz. Riski de alıyoruz. Tekte kalma ihtimalimiz var. Umarım tekte kalmayız ama. Klan kalesinden ne çıktı hocam? Mega minyon çıkmış. Tamamdır. Onu öyle hallettik. Şuradan bir tane daha şeyimizi atalım. Süper duvar kırıcımızı. Şurada bir öfke tüm orduya. Büyük korucu biraz daha öne çık. Şurada bastık büyük korucunun özel yeteneğine derken kasırga tuzağı bizi mahvedecek. Biniciler geliyor. Kraliyet şampiyonu belediye binasına vurmaya başladı. Fullleyemeyiz ya. Yok, fullenmez bu düzen. Gerçi e, şampiyonumuzun yeteneği var ama zannetmiyorum fullleyemeyiz. Tekli cehennem var orada. Şampiyonun yeteneğini erkenden bastım. Kraliçenin canı azmış aslında. Hadi lan. Bir şeyler yapın lan hadi. Bir dakika kaldı. İyi, tekli cehennem şampiyona vurmadı. Bu düzeni fullersek çok sevinirim. Bu düzeni hiç sevmediğim bir düzen. Okçu kuleleri falan var ama fullleyemedik. Lanet olsun. Yani şu biraz daha erken gitse şampiyon fullerdik ama maalesef sonuç bu. yüzde doksan üç falan alırız herhalde. Ah hocam ah ya, yani çok ucundan kıl payı gitti. iki yüz kırk yerine e, iki yüz otuz altı falan alırız herhalde. iki yüz dört de vardı. otuz üç ya da otuz dört ile günü kapatmış olacağız. otuz kaç? otuz bir kupa mı? otuz kupa verdi. Allah Allah. otuz bir kupayı nereye veriyor bu? otuz doksan beşe falan veriyor o zaman. otuz kupa geldi dostlar. Günü kaçta kapatıyor? Savaş günü, günü iki yüz otuz dört ile kapatmışız dediğim gibi. Güzeldi aslında. Yani şu yüzde seksen ile doksan üç çok riskli savaşlardı. Eğer onlar yüzde yüz olabilirdi ama işte nasip kısmet değilmiş. Videomuz böyleydi. Savaşları bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.